Esselamu Aleyküm arkadaşlar. YouTube'da Zafer Şık kanalımızda seksen bir vilayet seksen bir Osmanlıca vesika okumalarında Gümüşhane'deyiz. Tüm Gümüşhane'ye, Gümüşhanelilere buradan selamlarımızı, hürmetlerimizi iletelim. Belgemiz bu arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim diyerek vesikayı hemen başlayalım. Saadetlü ve farklı bir imlası var arkadaşlar. Tabi dönemsel olarak e, değişiyor bu tarz imlalar. E, katibe hattata göre de değişiyor olabilir ama genelde e, dönem olarak daha farklı imlalar görebiliyoruz. Saadetli ve merhametli Sultanım ibaresini arkadaşlar görüyorsunuz. Daha önceki derslerimizde zikretmiştik. Ee, sultanım, padişahım gibi ibareler üstte, üst makam oldukları için e, yukarı yazı, yazılıyorlar ve bazen e, farklı metinle, yani üstteki derkenarla veyahut buyurulduğuyla iç içe girebiliyorlar. Burada olduğu gibi. E, görüyorsunuz sultanım ibaresi burada buyurulduğunun tarihiyle iç içe girmiş. Haliyle bu tür ayrıntılara dikkat edelim. Şöyle gösterelim. Saadetli ve merhametli sulta, saadetli ve merhametli Sultanım Hazretleri bu şekilde okuyoruz. Ondan sonra devam ediyoruz. Hazretleri, Hazretleri sağ olsun. Evet, Hazretleri sağ olsun. Hazretleri sağ olsun. Gümüşhane'de vaki Sultan Süleyman Camii'nin ferraşı, evet ferraşlık vazifesi, orayı temizleyen, süpüren yani. Ebu, e, Ebu diyecektim. İbrahim. Evet, Ferraşı İbrahim Nam. Kimse, evet, son dönem metinlere kimes ne yazıyor ama burada açıkça kimse yazmış arkadaşlar. Kimse fevt olup, evet, yeri mahlul, yani yeri boş, burada olup olacak. Olup, yani alıp gibi yazmış ama olup, yeri boş olup bu dairelerinin, evet, bu dairelerinin üzerine e, üzerine üzerine mezburun, evet, mezburun mutasarrıf olduğu, imlalar hayli bozuk, yani günümüz mantığıyla söyleyeyim arkadaşlar. Mezburun derken mesela buraya y katması vesaire. Mutasarrıf olduğu Burada biraz uğraştırdı bu kelimeyi ne yazıyor diye arkadaşlar. Ee, sonuç itibariyle farklı metinlere baktım. Ee, üsluba da baktım arkadaşlar. Şu şekilde olması gerekiyor. Burada e, vazife i y'li yazmış. E, hatta aitlik yedek atmış. E, o böyle olmaması lazım. Vazife-i muayyenesini arkadaşlar olacak. Yani ben o şekilde anlamlandırabildim. En man, yakın anlam, en doğru anlam olarak. Çünkü benzer metinlerde bu şekilde geçiyor. Bu tasarruf oldu. Vazifeyi e, vazifeyi tamlamalı normalde. Şu y değil de hemze olacak. Vazife-i muayyene, muayyene kelime kökü, sini, muayyenesini tevcih et recasında, et tevcih recasında arz, burada da hal yazmış. Yani arzu hal olundu. Baki merhamet sultanımındır yazıyor. Belgenin sonuna doğru yaklaştık arkadaşlar. YouTube'da Zafer Şık kanalımızda dersimizi bitireceğiz. Burada bende şu hemze bende i Ahmet yazıyor. Buyurulduğu da okuyalım ve dersimizi burada bitirelim. Evet, hemen hızlı bir şekilde arkadaşlar. Burası sağ, fevti vaki ise, evet, fevti vaki ise, evet, fevti vaki ise mucebince tevcih olunmak buyuruldu. Evet, bitiyor arkadaşlar. Son kelimemiz. Burayı tekrar edelim ve bitirelim. Burası sağ, e, fevti burası. Fevti yani vefat ettiyse, vaki ise, e, vaki ise mucebince tevcih olunmak şurası da buyuruldu. Tarih kısmında yirmi sekiz lam yani Şevval sene e, yüz yirmi üç yani bin yüz yirmi üç senesi arkadaşlar, yanılmıyorsam o şekilde. Evet, YouTube'da Zafer Şık kanalımızda seksen bir Vilayet seksen bir Osmanlıca Vesika Okuma dersim, dersimiz kapsamında Gümüşhane'deydik. Dersimiz burada bitiriyor. Bitiriyoruz. Teşekkür ediyorum. Bir sonraki durağımızda görüşmek ümidiyle Allah'a emanet olun.
Bir sonraki durağınız ne?
Esselamu Aleyküm. Durak.
Durağınız ne?
Hakkari.
Tamam, kapatabilirim.
Evet. Teşekkürler. Kolay gelsin arkadaşlar.